Marmaris'te coşku dolu kutlama. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Marmaris'te törenlerle kutlandı. Şehir Stadı'ndaki törenlerde yüz dördüncü yıl coşkusu vardı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Marmaris'te törenlerle kutlandı. Milli mücadelenin başlangıcı olan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz dördüncü yılı kutlamaları kapsamında ilk olarak Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. İlçe Milli Eğitim Müdürü Sibel Kısa'nın çelenk sunduğu törene siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından tören sona ererken siyasi partiler ve diğer kurumlar törenin ardından çelenklerini Atatürk Anıtı'na koydu. Kutlama Şehir Stadı'nda. Törenin ardından Şehir Stadı'nda resmi kutlama programı gerçekleştirildi. Kaymakam Ertuğ Şevket Aksoy, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç, Marmaris Cumhuriyet Başsavcısı Turgay Karabulut, İlçe Jandarma Komutanı J. Yarbay Murat Çam, Emniyet Müdürü Oktay Kapsız ve çok sayıda vatandaş katıldı. Etkinlik, Aksaz Deniz Üssü Bandosu'nun geçişi ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Sibel Kısa'nın konuşmasıyla başladı. Öğrencilerin sunduğu dans, halk oyunları ve jimnastik gösterilerinin ardından on dokuz Mayıs'la ilgili resim, şiir ve kompozisyon yarışlarında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Hep bir ağızdan marşlar okundu. Kutlamanın finalinde gösterilerini sunan tüm öğrenciler tekrar sahaya çıktı. Ön sıradakiler, çalan marşlar eşliğinde iki Türk bayrağı ile bir Atatürk posteri açtı. Bu sırada stattaki coşku doruğa ulaştı. Vatandaşlarla birlikte Marmaris Belediye Başkanı Oktay hem öğrencileri alkışladı hem de marşlara eşlik etti. Tören sonunda sahaya inen protokol üyeleri, etkinlik programını üstlenen okulların yöneticilerini kutladı, onlarla birlikte günün hatıra pozunu verdi.
Bir adım bağımsızlık, bir adım Mustafa Kemal. İstiklal tam benim karakterimdir. Kurtuluş benim düşüncem, gözyaşım, alın terimdir.
O geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını, yeryüzüne can veren, cana heyecan veren, al yüzlü o an güneş. Takanın burnunu nasıl Karadeniz'i yırtar, siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular! Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını, al yüzlü o an güneş. Bugün çalt burnundan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Uyanın Samsunlular! Uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var. Fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az? Yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inan yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarın düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu. Beklememek üzüntüsü her gönülden taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inan yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak. O hız doldukça bütün damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek uyanan volkan gibi.
Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl, gemi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel, kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Cumhuriyet.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, değerli misafirler, sevgili öğrenciler. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'da tutuşturduğu Kurtuluş, Meş- Kurtuluş Meşalesi'nin Anadolu'da elden ele, gönülden gönüle dolaşmasının milletimizin tüm onur ve asaletiyle Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışının yüz dördüncü yıl dönümüdür. Tarih boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin dünya üzerindeki varlığının hür ve bağımsız olarak sürdüreceğine inanan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleri Türk istikbalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözüyle yediden yetmişe herkesi arkasına alarak milli mücadeleden tüm yokluğa rağmen Türk milletini başarıyla çıkarmıştır. Sevgili gençler, Atatürk en büyük eserim dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacak, onun gösterdiği hedef alan çağdaş uygarlık düzeyine çıkarılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Birlik, beraberlik içinde birbirine sevgiyle yaklaşan, iyi eğitim almış, teknolojik kabiliyetle donatılmış Türk genci ülkemizi en iyi şekilde nice yüzyıllara taşıyacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Tüm gençlerimizin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.
Kullanarak bizlere büyük gururlar yaşatan gençlerimizle iftihar ediyoruz. Ülkemiz kalkındıkça, geliştikçe, büyüdükçe hayallerini gerçekleştirebilmeleri için